Değerli izleyenlerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem mutfağıma. Değerli takipçilerim, bugün ben sizlere güzel bir kahvaltı tarifiyle geldim. Hem pratik hem tok tutan hem de kolay şekilde hazırlanan bayat ekmekle hazırlanan bir tarifle, yanında da çayla güzel bir tarif oldu. Bunu siz de denerseniz ne kadar lezzetli ve pratik olduğunu siz de göreceksiniz. Mutlaka bunu deneyin derim ve tavsiye de ederim. Mutlaka deneyin. Geçelim tarifimizin yapılışına değerli takipçilerim. Ben evde bir bayat ekmek vardı. Onu böyle dilimler şeklinde doğradım. Bayat ekmeğiniz yok ise normal ekmekten de hazırlayabilirsiniz. Ama bayat ekmekleri değerlendirmek üzere daha da güzel olacağını düşündüm. Sonrasında gördüğünüz gibi 6 adet yumurtayı böylece kırdım. Çatal yardımıyla güzelce karıştırdım. Hem doyurucu hem pratik hem de lezzetli olan bu tarifimizde devamında yarım çay bardağı süt ekledim. Onun üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ve birazcık karıştırdım. Onun üzerine de azıcık kaşar peyniri ekledim. Kaşar peynirin yarısını ayırdım üzerine. Sonra tuz ekledim ve kırmızı tatlı toz biber ekledim. Siz dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Baharat siz kendi isteğinize kalmış. Kekik de ekleyebilirsiniz. Ben bu kadar yeterli düşündüm. Fazla baharatlı etmek istemedim. Güzelce karıştırdım. Hepsi birbirine karıştıktan sonra böyle bakın, elimi hiç dokunmadan çatal yardımıyla ekmek dilimlerini böyle bandırıp çıkarıyorum. Şu anda fırınımı açtım. 180 dereceye fırınım ısınırken ben de burada fırın tepsisine bütün ekmekleri bu şekilde dizip çıkıyorum. Bakın çok pratik, çok kolay bir şekilde sadece çatal yardımıyla karışımın içerisine bandırıp çıkartıyorum. Yağlı kağıt koydum. Siz dilerseniz koymaya da bilirsiniz. Hani sonradan yıkaması kolay olsun diye onun üzerine de bir dilimden kaşar, sucuk ve üzerine de kaşar peyniri diğer kalanını rendesini ekledim. Şu anda fırınım 180 derecede ısındı ve üzerleri kızarana kadar fırında tutuyoruz. Bakın zaten ekmeğimiz pişmişti. Sadece neyi pişirecektik? Üzerlerindekiler kızarması yeterli oluyor.
İşte fırından çıkardım. Yanına da güzel bir çay hazırladım. Ve böyle afiyetle tüketebileceğiniz pratik, kolay ve evdeki bayat ekmek değerlendireceğiniz bir tarif hazırlamış olduk. Sizler de bunu mutlaka deneyin, tavsiyemdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel yorum ve beğenilerinizi de yazarsanız sevinirim. Değerli izleyenlerim, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.